Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere TÜGVA'nın başlatmış olduğu kitap tanıtım etkinliği ile Profesör Doktor İbrahim Sarıçam'ın yazdığı Hz. Muhammed ve Evrensel Mesajı adlı kitabı anlatacağım. Kitabın ilk bölümlerinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olarak gönderildiği toplumun yaşam tarzı anlatılmaktadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olana kadarki dönemde nasıl yaşadığı, kişiliği ve ahlakı anlatılmıştır. Peygamberliğin Mekke döneminin anlatıldığı bölümün ardından Hicret ve Medine dönemindeki İslam toplumunun nasıl oluştuğu anlatılmaktadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'a ve Müslümanlara karşı yapılan saldırılara nasıl karşı geldiği anlatılmaktadır. İslam'ın yayılışındaki tarihte Risalet anlatılmaktadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayış tarzı, aile hayatı, toplumsal sorunlara karşı nasıl karşı geldiği anlatılmaktadır. Kitabın son bölümlerinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin son dönemlerde nasıl yaşadığı ve vefatı anlatılmaktadır. Bu kitaptaki mesaj kendinden olmayanları dışlayarak değil, bütün insanları kucaklayarak evrensel olmasını sağlamaktır. Bu kitabı herkes okuyabilir ama özellikle DHBT dediğimiz imamlık sınavına girecek arkadaşlara özellikle tavsiye ediyorum. Herkese iyi günler.